Merhaba arkadaşlar, selam kardeşlerim. Bugün Royal Rumble iki bin yirmi bir hakkında konuşacağız. Onlar hakkında şey Rumble hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Ee, arkadaşlarımla canlı canlı izledim böyle ve sonra yattım, kalktım. altı saat derse girdim. Dolayısıyla bu yüzden zaten saat beşte atıyorum yani, yoksa çoktan atmıştım. Her neyse, Royal Rumble hakkında hızlıca konuşmak istiyorum abi. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Rumble maçlarına geçmeden önce, pre-show'a geçmeden önce yani e, şundan bahsetmek istiyorum. <laughs> W W E ne yapıyorsun abi? Na adamlar bak. Royal Rumble'da, Kadınlar Rumble'ındaki herkes söylediler. Erkekler Rumble'ında yirmi bir kişi biliyorduk lan. yirmi bir kişi biliyorduk. Birinciden Edge'in çıkacağını, ikinciden onun çıkacağını, Braun Strowman'ın geleceğini, onun bunun olacağını, her bir boku biliyorduk. Neden? Neden biliyoruz abi ya? Bu ne böyle? Adamlar bildiğin birincide Randy Orton çıkacak, ikincide Edge çıkacak, üçüncü saniyede ve e, şöyle açıdan şu açıdan teri akacak Randy Orton'un. Randy Orton arkaya yapacak falan filan. otuz gelecek. otuz numara herkese eğleyecek. Haha diyecek. Hatta dilini bile çıkaracak. Dilindeki texture'ları falan göreceğiz. Ondan sonra WrestleMania'yı da anlatayım. Bu WrestleMania'yı anlattım. Bu öyle olmaz. WrestleMania'yı da anlatayım sana. WrestleMania'da gelecek. Bu kazanan otuzuncu Roman Reigns herkese böyle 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 yapa yapa boom Superman Punch, boom Superman Punch deyip herkesi bitirecek. Ondan sonra da bütün kemerleri alıp şöyle yapacak Roman Reigns. Bunları anlattım. Bir de şey anlatayım bari sana. Hemoroidim de var kanka benim. Hemoroidim de var. Onlardan da yani ne bu amına koyayım? Edge, Edge'in geleceğini söylüyorlar ya. Edge'in geleceğini söylüyorlar. Tamam diyebilirsiniz. Ha, Kerem abi Edge'in geleceği zaten belli adamım. Niye şimdi böyle şeyler yapıyorsun? Bu arada Almanya'dan selamlar falan diyebilirsiniz de. Abi, abi belli olabilir. Tamam, tamam belli olabilir de belki bir salseniğini unutmuşumdur. Veya unutmasam bile abi bunun bir sürpriz faktörü var. Siz de biliyorsunuz yani içinizde hissediyorsunuz. Edge'in geleceğini bilseniz de kesin bir haber vermeden yine Ee, çok belli olsa bile gelişi yine daha iyi olacaktı. Edge geliyor diye bangır bangır bağırmalarına nazaran çok daha iyi olacaktı bu. Bir de Edge'in ne bileyim birinciden çıktığını düşünsenize falan böyle. Etkisi çok daha iyi olacaktı yani. Çok ufak bir şey. Ama bunun bile şeyini veriyorlar. Geçenlerde de yıllar önce Sheamus geri dönecekti. Sheamus'un geri döneceğini söylüyorlar. Abi bırakın da sürpriz sürpriz olsun ya. Yani çok sinir oldum buna. Ama neyse sonra Rumble'a başladık. Ee, Lacey Evans falan geldi. Asuka, Charlotte Ee, girdiler. Kemerlerini kaybedeceklerinden yüzde yüz eminim böyle saçma sapan şeyler olarak. Ee, Gargamel'le <laughs> Nia Jax'e bir nickname bulamadım açıkçası. Ayı oğlu ayı diyebilirim. Neyse ki bugün kimseyi sakatlamadı, en azından ben görmedim. Geçen kime? Dana Brooke'a <laughs> şey yapmıştı. Powerbomb'dan çok sevme yaparken kafa üstü çakmıştı anasını satayım. Yani sırt üstü düşürmesi gerekiyor. Kafa üstü amına koyayım. Hani insan diyemiş gibi böyle al lan seni İsrail dölü falan. O tarzda bir şey yaptı yani. Şaka amaçlı yapıyorum bu arada. İnternette işimi söylemezsem götümü yerler. Ve şimdi Pro Wrestling Audience'ına konuşuyorum. Hani sekiz yaş altı ya sürekli. Daha olgun kitleli bir şeyden bahsediyor olsaydım bunu yapma. Neyse uzatmayayım. Büyüyün lan siz de artık, yeter ya. Ee, ne olmuştu sonra? Evet. İşte kemer el değişti. Charlotte ve Asuka kaybetti. O olay malay oldu.
Birincisi, ben Asuka girişini yaparken diyordum ki Asuka'yı da amma gömdüler ve çok kötü kullanıyorlar be falan. Berke de orada benle izleyenlerdendi işte. Dedi ki oğlum ne saçmalıyorsunuz? Kadında iki tane kemer var. Harbiden tag team kemeri ve hani kadınlar kemeriyle geliyor Asuka ama ben yine bunu diyorum. Ee, nedeni de şu abi. Alexa Bliss'ten falan bahsetmiştik sanırım. Aklıma geldi abi, bu kadın Kana'ydı bak eskiden. Alexa cringe ne abi? Böyle bildiğin velet gibi sıfır böyle tiyatro eğitimi almış hiçbir şekilde. Hani benim Ankpro'nun yıl dönümü şovu altıncı şovunda kestiğim rezalet bir promo var mesela. O bile daha güzel anasını satayım. <laughs> Ben Alexa Bliss'im falan filan. İnsanlar tabii bu- bunlara dikkat etmiyor. İnsanlar çok şey oluyor hani dolu oluyor şey yaparak. E, ayran çalkalıyor onlar. O yüzden hani Alexa Bliss'in ne kadar güzel acting yaptığına falan kimse umurunda değil. Ya Alexa Bliss güzel giymiş. Oo, çok güzel aktör be. Aktris pardon, aktör dedim de. Alexa'cım yanlış o aktris diyorum yani sana Alexa diyenlerine girelim. Cringe ya. Cringe. Royal Rumble'da da cringe. Oraya da geleceğim zaten de. Neyse işte Kana var abi. Hem karakteri supernatural Alexa'nın olmak istediği gibi ama olamadığı. Hem inandırıcı kısaca. Hem de ringin içinde çok daha heyecan verici. Neden biliyor musunuz? Şak diye geçiriyordu rakiplerine. Pat küt diye indiriyordu herkesi yere Asuka. Delirdiğinde falan böyle manyak manyak bakıyordu falan yani gerçekten inandırıcı oluyordu. Alexa Bliss bunu yaptığında eh eh yaptığı için olmuyor yani. Komşular, komşular, <laughs> komşular yanlış anlayacak. Neyse ben buna sinirlendim işte. Oğlum bırakın Alexa'yı atın. Yani başka gimmick yapsın. Yapabildiği daha güzel gimmickler var. Verin Kana'yı geri getirin. Bak Kana'yı geri getirin. Kanata kanata bütün kadın division'ı hem ilgi çekici yapar. Çok çılgın bir konsept değil mi? İlgi çekici kadınlar division'ı. Yok canım saçmalama amına koyayım saçmalama. Lacey Evans ve Charlotte'a bak. Çok saçma abi. Kadınlar Division'ı hala sevmiyorum. Ve sevmememin bir nedenini saydım. Diğer nedenini sayayım mı? Lacey Evans ne yapıyordu? Kendi kendine, kendi azmiyle, kendi yeteneğiyle, kendi isteğiyle babyface olarak organik bir tepki alıyordu. Çok iyi yerlere gidiyordu. En büyük babyface olabilirdi yani. Kadın erkek fark etmez, şirketin en büyük babyface'lerinden biriydi hatta bak biriydi ve daha da büyüğü olabilirdi yani W W E onun arkasına geçebilirdi ama W W E dedi oh, bir dakika bir dakika sen organik bir şekilde cheer mi alıyorsun? Sen bize para mı kazandıracaksın lan şerefsiz? Para mı kazandıracaksın bize? Deyip heel turn yaptırdılar ona. Şimdi Ric Flair'le bir şeyler yapıyor. Charlotte Flair babyface olarak görmemiz gerekiyor. Şöyle düşünsenize. Yani baktığınızda ee, zengin kız muhabbeti olur ya, pardon normal kız işte, güzel kız diyelim. Ee, zengin çocukla fakir çocuk bu kızı almak ister. Zengin çocuk şerefsizin önde gidenidir. Fakir çocuk ise hani kaliteli bir insandır, böyle mutludur, yani masum bir insandır. Yani bu zengin olan çocuk Charlotte abi, şerefsiz olan, genel olarak karakteri öyle yani face olsa bile karakteri öyle olan Charlotte, e, daha masum olan, özellikle faceken daha iyi olan yani Lacey Evans, daha iyi kalpli olan Lacey Evans, hani heel Charlotte babyface.
Ve buna inanmamız gerekiyor. Bunun inandırıcı olması gerekiyor. Charlotte'a evet Charlotte seni çok seviyoruz. Evet sen kesinlikle arkana geçiyoruz yani. Sen çok zor durumdasın ama yine de savaşıyorsun. Baban Ric Flair değil. Binlerce kemer almadın. Binlerce maç yenmedin. Asuka'yı WrestleMania'da gömmedin falan. Böyle bir kadının arkasına geçeceğiz. Ama Lacey Evans gibi daha önce hiçbir kemer almamış şu an main roster'da bildiğim kadarıyla. Hani büyük bir kazanca ihtiyacı olan, çok çaba gösteren, kendini kanıtlama için de, hani isteğinde olan falan böyle çok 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 daha arkasına geçebileceğimiz bir kadında buğulamamız gerekiyor. Onu heel olarak görmemiz gerekiyor yani. Anlamadım. Anlamadım gitti. Anlamadım gitti yani. Anlamadım gitti. Zamanında Seth Rollins'e de böyle yapmışlardı. Adam geri döndüğünde sakatlığında öküz gibi cheer alıyordu. Ulan sen nasıl cheer alırsın şaplak diye heel olarak geri gönderdiler onu. Hani bir hafta bari bir hafta babyface olsaydı ya böyle insanlar sevinirken ondan sonra heel turn yapsaydı. Yok, geldi ilk haftadan daha insanları sövüyor. İnsanlar hani o kadar cheerlamak istiyor ki ona. İnsanlar diyor ki, Seth diyor ki ulan sizin <laughs> diyor falan böyle işte. İnsanlar hala cheerliyor. Yani küfür yiyor insanlar hala cheerliyor. Lütfen bize küfür etme, sana sana cheer atmak istiyoruz falan. Yok yani. W W E böyle saçmalıyor işte. Neden pre-show maçından bahsettim? yedi dakika oldu ya, bilmiyorum ama hızlı. Ben bunu yirmi dakikanın altında yapmak istiyorum. Beyler bayanlar, sıradaki maçımız. Vallahi sıradaki maçımız neydi lan? Okey, ilk maçımız Drew McIntyre. Yani pre-show bitti, ilk maçımıza başlıyoruz. Go- Goldberg ve Oldberg diye dalga geçilir hani hep. Ee, Enes abi de öyle dalga geçer hatta. Ee, bunun doruk noktasıydı artık Oldberg. Yani direkt Oldberg, hani böyle o O'yu da uzatalım yani. O kadar oldu ki. Abi hani işte konuşuyorduk biz e, içimizde hani ne olur ne eder falan diye. Bu arada bayağı eğlendik gerçekten izlerken, benim izlediğim grupla işte. Ee, çok eğlenceliydi. Şovun hani güzel geç, geçme sebebi, ben sevdim çünkü şovu, bu kadar sövdüğüme bakmayın. Ee, o da var. Yani şovda güzel şeyler oldu. Bir de arkadaş ortamında falan sürekli, bu arada Discord'dan yaptık hani sosyal social distancing zaten istemesek bile herkes farklı yerlerde, çok uzattım. Ya genel olarak eğlenceli geçti de. İşte arkadaşlarla konuşuyorduk. Dedik um, hani ulan bu Goldberg kesin Drew'u yener. Yenmezse Royal Rumble'a falan çıkar. Böyle şeyler tahmin ediyorduk. Ben yine ben yine düşünmüyordum böyle olacağını. Diyordum ki sürekli e, gıcıklığına bile sürekli hani tek Claymore'a gider, tek Claymore'a gider falan filan diyordum. Ondan sonra Goldberg bir çıktı abi. Bir çıktı. Ee, hani kapıdan çıkıyor baştan sonra işte entrance'a çıkıyor ya. Orada gördüm ben Goldberg'ün şortlarını, bacaklarını, kollarını, omuzlarını, genel olarak vücudunu gördüm. Abi dedim, bu adama ne olmuş? Yani bu kadar kötü değildi bu adam. Bu kadar kötü değildi. Çok kötü durumdaydı yani. Tabii Goldberg standartlarına göre ve yaşına baktığımız göre, baktığımızda normal insan standartlarına göre daha doğrusu aslında gayet iyi. Yaşına göre özellikle gayet iyi. Ama o eski Goldberg'den eser yok şimdi.
W C W'den giderim şimdi. Yani yok abi yok. O Goldberg abi yaşlı bir dede. Bildiğin dede geliyor yani. O yüzden her şey tahmin ettiğim gibi gitti. Bu maç uzun sürmez dedim, uzun sürmedi. Birkaç tane bir beş on dakika sürmüştür maksimum. Basit basit finisher'larını vurdular. Jackhammer'ı bile zor vurdu yani. Ben onu sövüyordum. Hani arkadaşlarım diyor yani tamam söv, sövüyorsun da hani bu kötünün iyisi oldu falan diyorlar. Çok iç acısıydı abi, aşırı iç acısıydı. Goldberg neredeyse son nefesini verecekti ringde yani o kadar yorulmuştu. Yaptığı şey D Q Spear, yaşlılık gerçekten korku verici bir şey. Drew dedi ki yeter ulan artık. Yeter ulan artık. Dedi, bitirdi maçı, aldı kemeri, hua falan yapıyordu. Sonra mal olduğu için Goldberg'in elini sıktı ama en azından passing the torch tarzında bir şey mi oldu anlamadım çok. Ama pusher'lık enerjimi, kalan pusher'lık enerjimi sana veriyorum tadında bir şey yaptı Goldberg. Şey yaptı. Sugiwa Kimi yaptı. Ee, All Might'lık yaptı. Gerçi All Might son maçını kazanmıştı da neyse. Çekti gitti sonra. Ve hani o halinde gördüm abi. Zaten dediğim gibi daha önce de böyle düşünüyordum. Ee, Goldberg hani şöyle düşünüyorum daha doğrusu. Drew'e kaybedecek kolay bir şekilde ondan sonra. Beklediğimden biraz daha uzattılar ama yine hani bence gayet kolay bir şekilde yendi Goldberg'ü Drew. Ben hatta şey bekliyordum hani benim beklediğim başta hani Spear yaptı ya Drew direkt gelip. Orada Claymore yapıp bitirecek sanmıştım Spear yerine. Öyle olmadı işte biraz daha uzattılar. Yendi kolayca. Goldberg'i kolayca yenilip zaten Rumble'a da çıkacağını düşünmüyordum. O halini görünce, o şortlu halini görünce, o vücut yapısını falan her şeyini görünce dedim bu adam bitmiş iyice. Bu, bu Goldberg'ün son maçı olabilir. Hatta yüzde doksan dokuz son maçı. Yani umuyorum bir daha maça çıkmaz. En azından yani kendi sağlığı için, bizim göz sağlığımız için, akıl sağlığımız için ya bitmiş adam. Bitmiş. Ve özellikle de zaten bunu hani çivileyen artık şey yani. Bildiğin kimseye yapmadı bunu daha önce görmedim en azından Goldberg'in yaptığını. Dur baktı şöyle kaldırdı elini hani tamam. Yani kesinlikle bence bu Goldberg'ün son maçı değilse sondan önceki maçı falan bir iki maçı yani maksimum bir maçı belki bilemedin dünya sınırları zorlanırsın falan iki maçı vardır Goldberg'ün de. Bundan sonra bir maç daha yaparsa ben çok şaşırırım. Sonraki maç e, plastik kişilikli olan Carmella ama e, kendisi güzeldi. Kıyafeti güzeldi. Sasha'nın da öyle. Ve başka da bir şey beklemiyordum bu maçtan zaten. Beklemediğimi de aldım. <laughs> Yani nasıl diyeyim? Bomboş bir maç olacağından eminim. Carmella'nın bildiğin zaman hani zaman harcasınlar diye Carmella'nın oraya koyduğunu gör, koyulduğundan emindim. Kesinlikle de öyleydi yani belli oldu. Kötü maç yaptılar. Royal Rumble Pay-Per-View'de güzel bir maç yapmalarını isterdim açıkçası. Çünkü SmackDown'da mı ne bir yerde maç yaptılar işte Sasha artık neyin şampiyonu bilmiyorum da Raw'ın da olabilir.
Ee, bir tane daha maç yaptılar. İzlediğimi hatırlıyorum ve eğlenmiştim o maçı izlerken mesela. Çok daha iyiydi bu yaptıkları maçlarda, maçtan. Hani o kötü maçı ilk maçlarında yapsalardı, sonra o güzel maçı buraya saklasalardı çok daha iyi olurdu ama neyse, kesinlikle throwaway diyebileceğimiz, hiçbir önemi olmayan, hiçbir olayı olmayan bir maçta. Sasha Banks'in de burada yeni kıyafeti hoştu. Yani Gucci falan giymiş böyle renklerini falan. Genel olarak hoşuma gitti yani estetiği. Maça fazla dikkat etmedim açıkça söylemek gerekirse. Ve hani arkadaşlarımla izlemiyor olsaydım geçe geçe ya da iki x hızda izlerdim yani. Ama işte boş attık, sohbet ettik falan filan. Biliyorsunuz her şey arkadaşlarınızla daha güzel olacağı için bu da öyle oldu. Ha, bu arada ilk maçta Drew'un yeneceğinden emindim. Bu maçta Sasha'nın yeneceğinden emindim. Yine tahminlerim doğru olarak gitti. Yine yani pre-show maçında e, kemerin el değişeceğini düşünüyordum. Öyle de oldu. <laughs> Şu an C B S Sports'tan okuyorum resultları bu arada. Hani sırasını öğrenmek için. Abi adam şeye Goldberg e, Drew'e C plus vermiş. C artı vermiş bakayım. Aynen. <laughs> Sasha Bankalar Carmella'ya B vermiş. Amına koyayım. İşte geri zekalı olsa da insanlar <laughs> yani çok saçma. Aşırı saçma. Ciddi anlamda Sasha Banks ve Carmella'yı daha fazla beğenen var mı? Chat, çok merak ediyorum. Abi maçta bir hiçbir şey olmadı. Bir de uzun sürdü maç yani. Hiçbir şey olmadı maçta yani. Söz ne edebileceğimiz. Drew McIntyre Goldberg maçında hani yine böyle ahım şahım bir maç değildi. İşler acısıydı da tak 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 hani en azından heyecanlı geçti. Olay oldu, olay oldu, olay oldu. Hemen bitirdik maçı. Uzatmadılar yani. Buna C neyse işte dediğim gibi ben sadece sonuçları görmek için bakıyorum şu an. Aynısını bayağı da detaylı yapmışlar ha. <laughs> Ben not alacaktım, onu yapmaya bile üşendim. Adam detaylı detaylı saniyesine kadar yazmış her şeyi. Ama neyse, thirty Women's Battle Royale'e, daha doğrusu Royal Rumble'a geldik. Battle Royale değil de Royal Rumble'a geldik. Ee, başladı bu Rumble. Bir düşünüyorum neler hatırlayabilirim diye bu konuda. Çok fazla diyebileceğim bir şey yok. Sadece ben maç boyunca Gargamel ve Karga'ya taktım. Gargamel, e, Shayna Baszler, Karga da Rhea Ripley. İkisinin de yenmesini istemiyordum. İkisini de çok itici buluyorum. İkisini de ben e, mesela özellikle, özellikle Rhea Ripley'i bildiğin Roman Reigns olarak görüyorum ben. Roman Reigns'i nasıl pushladılarsa onu da öyle pushladılar abi. Onu da öyle pushladılar yani böyle. Hiç babyface gibi de değil bu arada. Yani hiç mütevazı falan takılmıyor. Arkasına geçecek bir şerefsiz iyi gibi takılıyor. Böyle ne bileyim şey yani beton eleman var ya, şey neydi? Bilmem ne okulu mu ne? Beton eleman Kerem vardı hatta. Sevgilisi falan vardı her zaman. Keremlerin her zaman sevgilisi olur. Şovun adını unuttum lan. Biliyorsunuz hepiniz. Biliyorsunuz hepiniz. Ekmek teknesiyle onun alakası bile yok. Bunu bu arada abonelerimden bilen varsa <laughs> selam amca <laughs> demek istiyorum. Ya da benim yaşımdasındır. Yani neyse. Geliyor böyle insan tokat atıyor falan. Vaa diye atıyor falan insanları dışarıda. <laughs> Nasıl attım?
Nasıl attım, he, nasıl attım, nasıl artistim. Ya böyle gelip diye çakasın geliyor böyle. Öyle bir tip var abi. Hem böyle atıyor falan herkese, hem artistlik falan yapıyor böyle. Bildiğin heel yani. Ben heel olsam yemin ediyorum aynısını yaparım. Heel olsam yemin ediyorum aynısını yaparım yani. Böyle heel karakterini attığımda, sevmediğim birini bile attığımda bir de gülümsüyor. Gülümsemesini yapamıyorum da işte. Omuzlarını oynatıyor falan böyle gülümsüyor. Falan yapıyor böyle. <sighs> Rhea Ripley bana o yüzden bilmiyorum çok gıcık geliyor yani. Toni Storm'u atıyorlar. Ama Tamina maçta. Lan Tamina niye maçta? <laughs> Toni Storm'u atıyorlar, ne bileyim Dakota Kai'yi atıyorlar, Shotzi Blackheart'ı atıyorlar. Gargamel'le karga maçta ya. Gargamel'le karga maçta ya. Çok saçma. Shayna Baszler gitmeyecek diye çok korktum. Gargamel Rhea Ripley gitmeyecek diye çok korktum. Bianca Belair kazanmayacak diye çok korktum. Orada kazanmasını istediğim zaten tek kadın oydu sanırım. Bir düşüneyim. Charlotte da değil. Charlotte'ın neden kazanmasını istemediğimi de biliyorsunuz zaten, az önce söyledim. Hani o zengin erkek tipi yani. Şey gibi. Eee... Face olsa da heel olsa da abi karakterin özü heel yani. Heel'lığa yatkın. Ve face olması için ekstra uğraşması gerekiyor yani. Çünkü face'i sevmemiz lazım. Onu benimseyebilmemiz, onun arkasına geçmemiz lazım. Hani onu kazanmasını, başarısını görmemiz lazım da zaten başarıdan doğmuş bir varlık Charlotte. Zaten Kadınlar Division'daki en iyi güreşçilerden bir tanesi zaten, bir sürü kemeri var. O yüzden Charlotte'ın yenmesini de istemiyordum kısacası. Ee, başka da vallahi şu an düşündüğümde yok yani. Aklıma gelmiyor. Ee, neyse Shayna Baszler atıldı. Nia Jax atıldı. Nia Jax'ten de korkuyordum. Ee, numara seçmiştik falan bu arada. Bana şey geldi. on altı numarayı seçtiğim için Dana Brooke geldi. Daha iyi birisi olabilir. Yani Shotzi olabilirdi. Saydım o. Toni Storm falan olabilirdi. Bianca olabilirdi falan filan. Neyse Bianca'ya ben hep şey gözüyle yani kenardan bakıyordum şöyle. Hmm diyordum. Acaba bu kadında iş var mı diye. Çünkü N X T'de çok bazen fazla abartılıyor böyle artistik olayları. Yine işte Rhea Ripley olayına kaçıyor falan. Orada beğenmemiştim. Fazla artist geliyordu da. Main roster'da abi işte o dengeyi yakaladı. O dengeyi yakaladı. Biraz fazla diğer tarafa kaçırdı bu sefer de. N X T'de çok artisti. Main roster'da e, şey yetenekli, iyi böyle ve şey değil, artist değil hani. Ya tamam artist de şey değil böyle hani. Ee, işte Rhea Ripley <laughs> nasıl attım, he, nasıl attım, he, he, nasıl attım falan değil böyle yani. Hani şöyle kasmas yapıyor falan gösteriyor. Daha mütevazı takılıyor falan filan. Daha baby face'imsi takılıyor. Daha arkasına geçebilecek tarzda takılıyor yani. Ee, neyse bu Rumble'da da gayet güzel zaten işçilik yaptı. Rumble'ı kazandı falan filan. Ben şu an ısındım. Ee, Bianca Belair'e ısındım yani kesinlikle. Özellikle maçın sonlarına doğru gerçekten onun kazanmasını istiyordum. Kazanmasına sevindim. Bence e, yani en iyi seçeneklerden bir tanesiydi onun kazanması. İş kemer dağılır da Lacey Evans gibi falan yine onu yok yere geri itmezler yani. Geri itmezler. Lacey Evans'ın da bu arada böyle bir şeye ihtiyacı vardı yani.
Yani o heel şey face momentumunu taşıyabilselerdi bir şekilde yılın bu saatine kadar ve Royal Rumble'ı kazansaydı o da çok iyi olabilirdi. Neyse, en azından Ric Flair'le bir şeyler yapıyor. Bu da güzel yani. Bu da iyi en azından. Ric Flair'i veriyorlarsa yanına tamam. Yine bence yüzde yüz hak ettiğini ya da daha iyi bir şekilde booklayabilirler Bianca Belair'i de, bu da iyi tamam, hani bu da hiç yoktan iyidir. Ama neyse, Bianca kazandı işte, devam edelim sonra. Bu arada genel olarak sıkılanlar falan var diye biliyorum bu maçtan da, ben ne e, Discord'da baş attığım için bizim grupla çok şey olmadı yani, eğlenceli geçti. Bir de numara seçtik falan herkesle, yardımcı oluyor yani. E, maçın tabii ki de sıkıcı ve yavaş geçen zamanları vardı. Ama genel olarak istediğimiz bir sonucu aldık. Mükemmel bir Rumble maçı olmasa da işini yaptı yani. Ve Kadınlar Rumble'ında kimi tahmin etmiştim hatırlamıyorum ama Bianca olabilir. Bunun, yani bunun dışında geri kalan bütün tahminlerim doğru. Rumble'lardan emin değilim. Rumble'da erkeklerde Cesaro demiştim. Ona da geleceğim. Gelmeden önce adam Roman Reigns'e şeyi atlamış direkt. Ee, Kevin Owens'ı atlamış. Çok önemli bir şey daha atlamış abi. Bad Bunny. Bad Bunny ya. Bad Bunny anasını satayım. Bunu atlamış. Bak bunu atlamış adam. Bunu atlamış anasını satayım. Ben nefret ettim. Booker T diye bir şarkısı vardı. Canlı canlı izlemek zorundayız. Bir de geçemiyoruz. Hayatımda duyduğum en kötü şarkılardan bir tanesiydi <laughs> abi. Kesinlikle bak. Seyircisiz şovları bu adam için yapmışlar. Yemin ediyorum. Bence Royal Rumble seyircili olacakmış. Hani yüzde on falan kapasitede seyirci alacaklarmış. Bu adam buğulanmasın diye. Sadece bu adam buğu yemesin diye almamışlar. Bence ben bundan eminim yani. Çok kötüydü abi. Şarkısı çok kötüydü. Bitsin diye bekledim falan. Sonra The Miz Morrison segmenti oldu. Onlar bitsin diye bekledim. Gecenin en kötü şeyi buydu. yüzde yüz. Adamın şarkısı kötü. Tipi garip. Ay, yani W W E süperstarlarını dövüyor. Klasik en nefret ettiğimiz şeydir zaten biliyorsunuz. Ee, bu olayı güzel bir şekilde de yapabilirsin de bu adam yapamadı işte. Bu adamla yapamadılar. Bak müziği güzel olsaydı yani hani tamam bir, bir affedeceğim de çok kötü abi. Aşırı kötü yani. Aşırı kötü. Özellikle Cyberpunk'ta çok güzel bir tane Latino e, radyosu var. Orada mükemmel şeyler var. İspanyolca şarkılar var. Bir de bu adamın şarkısını dinledim. Vallahi ölecektim ya. Vallahi geberip gidecektim. Yemin ediyorum geberip gidecektim. Bad Bunny ismine gerçekten çok yakışıyor. Bad Bunny özelliğine Berke demişti sanırım bunu, kötü şarkı söylemek. Yani gerçekten kötü müzik yapmak Bad Bunny'nin özelliği. O yüzden mükemmel isimlendirmiş kendini. Bu sana gel. Arkaya çekemem burada. Sırtım kırılır da. O zaman ne yapalım sana? Chokeslam çakalım. Al. Chokeslam ulan sana. Yeter artık. Bad Bunny'yi bir daha görmek istemiyorum. Ve son olarak da The Men's thirty Man Royal Rumble. Evet.
<laughs> Düşünüyorum. İnişli çıkışlı, sinir bozucu, üzücü ama bir o kadar da sevindirici bir maçtı. Ben geçen seneki maçın, e, Royal Rumble erkekler maçın yine üstüne tanımam. Gerçekten mükemmeldi geçen sene. Bu seneki onu geçmedi ama kesinlikle izlediğim en iyi Rumble'lardan bir tanesiydi. İşte Edge ve Randy Orton ikisiyle başladık falan filan. Sami Zayn geldi derken return'lerden kimler vardı? C M Punk, The Rock, Brock Lesnar, Jay White debut o ama sayıyorum yine de. Böyle bu dört beklediğimiz gelmedi mesela. Bu dört beklediğimiz yani öyle büyük bir şey olmadı. Ama benim beklemediğim ve e, çok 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 sevindiğim, büyük ihtimalle bunu, bu videonun thumbnail olacak şey oldu. E, Christian. Christian geri döndü ve ben delirdim abi. Gece gece hani babam şu iki iki oda bile değil. Bir oda kenarda uyuyor hani. E, uyandırabilirdim onu ama umurumda değildi abi. Olabildiğince diyeyim. Çok böyle haykıramadım tabii ki de yine de. Ama bayağı bağırdım yani. Kontrol edemedim çünkü kendimi hani. Uyanmadığına şükrediyorum. Ama şeydi yani, hiç beklemiyordum. Müziğini duyunca bayağı coştum ve keşke ne bileyim reaksiyon çekiyor olsaydım şu an falan dedim. Çünkü mükemmeldi. Ben Christian'ı çok seviyorum biliyorsunuz. W W E'de en, en harcanan adam olabilir diyorum sürekli güreş dünyasında tanıdığım hatta. O yüzden geri gelmesi çok hoşuma gitti. Tıpkı Edge gibi o da şey olmuş bu arada, kaslanmış falan tabii W W E'de sürekli yoldalar ya, yapamıyorlar kas. Anca vücutlarına yani ölmemeye çalışıyor adamlar. W W E'den ayrılınca kas yapıyorlar falan, vücutları gelişiyor. Christian'a da öyle olmuş. Gayet cool gözüküyor. Gayet güzel şeyler yaptı. Şey yaptı, Unprettier yaptı ve Corey Graves Unprettier dedi abi. Corey Graves o yüzden şu anlık benim favori spikerim. Aa, şey Kill Switch demek yerine Unprettier dedi. on kat daha cool şu an kendisi benim gözümde. Yaptı, çok mutlu oldum, çok sevindim. Ee, kazanmasını istiyordum açıkçası. Edge'in kazanacağı belliydi. Özellikle hani Daniel Bryan falan gidince, Cesaro falan gidince, bütün kazanacağımızı düşündüğümüz A J falan gidince aha dedim, Edge kazanıyor. Ee, Randy'nin kazanacağını düşünen salaklar oldu. Benim izleyen gruptan işte. Ben inanmıyordum buna sonuna dek. Unutturmaya çalıştılar Randy'yi bu arada. Hani sakatlanıp gitmişti ya bir ara. Unutturmaya çalıştılar ellerinden geldikçe de. Ben hatta unutuyordum, bizimkiler söylemeseydi ben yine unuturdum da. Yine de Edge'in kazanacağına emindim. Özellikle abi. Özellikle Edge direkt atılmadı ya. Randy Orton direkt atmadı ya Edge'i. R K O yaptı ya, aha dedim. Aha dedim. Direkt abi. Yemin ediyorum direkt daha Edge'i yerden kaldırmaya başladığı anda flashback yaşadım. iki bin on Royal Rumble John Cena Edge. John Cena Edge flashback'i yaşadım. Yani onun olacağını neredeyse kendim yazmış gibi. Kendim yazmış gibi garantisini vererek söyledim. Boom, John Cena Edge oldu yani. Edge elenmeden önce kafasına yakalanmış. Çevirip kendi dönüp Randy Orton'u fırlattı. Randy Orton düştü diye ağzını açtı baktı falan böyle. <laughs> Şey, what are you doing step bro yaptı böyle. Ee, Ve Edge kazandı. Edge Royal Rumble'daki herkesin ecdadını aldı. Evet. Ee, küfür etmiyoruz. Videonun başında etmiş olabilirim de biraz sinirliydim. Şimdi artık değilim. Edge kazandı Royal Rumble'ı. Royal Rumble genel olarak bence eğlenceliydi. Daha iyisi olabilir miydi? Evet, kesinlikle olabilirdi. Ee, birçok return görmedik ama bu da hoş. Ya şey bu arada Carlito'nun dönüşünü de çok sevdim. Onu da çok beğendim. Carlito öküz gibi olmuş. Ben güreşi falan bıraktığını sanıyordum. İyice kendini saldığını düşünüyordum da. Bildiğin adam W W E'de şey olarak güreşebilir. Düzenli olarak güreşebilir. O seviyede yani. Gayet sevindim buna. Ee, umarım görürüz onu tekrardan. Ee, Hurricane şey spotu yedi. Big E ile Bobby Lashley'den Stone Cold The Rock <laughs> spotu yedi. Hoştu yani, sembolizm yaptılar. Ee, adam Hurricane olmak ister mi? İstemem. Şey diyecektim çünkü adam iki dakika girdi, iki saniye girdi hatta. Bump yaptı çıktı diyecektim ve yaptığı bump abi üçüncü ipin üstünden kıçının üstüne düştü. Çok üzüldüm adama. Çok üzüldüm. Yani belki o yüzden verdikleri paraya göre girmeyebilirdim yani o Rumble'a hani. O bump'ı yememek için çünkü gerçekten sertti. Adam oturarak ay düşündükçe canım acıyor. Ama neyse, e, genel olarak eğlenceliydi. Dediğim gibi geçen senenin Rumble'ını bence boy ölçüşemez. Geçen senenin Rumble'ı her şey mükemmeldi. Edge'in kazanmasına sevindim ama Drew McIntyre'ın kazanması on kat daha önemliydi benim için. Daha iyiydi. Daha büyük bir katarsis yaşattı bana kısacası. E, çok sevdim kısacası ben e, geçen senenin Rumble'ını. Bir kere ilk yarısı zaten çok farklı bir şeydi. Hayatımızda görmediğimiz bir şeydi. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. İkinci yarısı da aynı şekilde mükemmeldi. Drew McIntyre'ın Brock Lesnar'ı elemesi şey gibi yani bir devrin kapanışı gibi bir şeydi ya. O kadar büyük etkiliydi yani. Edge geri döndü ilk defa kaç yıl sonra işte. iki bin on iki, iki bin yirmi, yedi sekiz yıl sonra, şu an matematik yapamayacağım. Ee, tam da çünkü şey değil. iki bin yirmi Edge iki bin on ikide gitti. sekiz yıl. sekiz yıl sonra geri döndü diyelim. Ee, yani bu Rumble'da da dediğim gibi birkaç güzel olay oldu. En büyük olay Christian dönmesiydi. Edge'in kazanmasıydı. Genel olarak abi Royal Rumble hakkını verdi. Royal Rumble, Royal Rumble'ın hakkını verdi. Dolayısıyla zaten bu her, her türlü show e, on üzerinden minimum beş alır. on üzerinden minimum beş alır. Rumble maçları güzeldi. altı yedi. Ee, Kevin Owens Roman maçında hiçbir halt olmadı. Tek ki şey yapamadı. Paul Heyman şey pe, kelepçeyi çıkaramadı. O çok komikti. Onun dışında çok sıkılmıştım ben o maçta. Gerçekten kayda değer hiçbir şey olmadı. Ee, o, o maçtan bir puan bile eksiltebilirim bu yüzden yani. Sasha Banks Carmella maçında daha çok eğlendim mesela. Ciddiyim. Ee, kesin şimdi C B B Sports adamı ona A artı falan. Ne verdi lan merak? Harbiden ne verdin sen buna? Gerçi daha adam yazmamış bile maçı bak. Bakayım. Roman Reigns A, A eksi vermiş amına koyayım. Bu maçı A eksi veriyor işte. Geri zekalı abi. Neyse. <laughs> Sinirim bozuldu bu adama. Böyle beyler bayanlar. Benim düşüncem Royal Rumble bence ortalamanın üzerindeydi. Eğlenceliydi. Royal Rumble'ların hakkını verdi yine. Ee, dolayısıyla ben sevdim. Güzel. Yıllar sonra izleyeceğimiz yine bir moment yaşattılar bize Christian'ın dönüşüyle. Seyirciler keşke olsaydı dedim bir kez daha. Birçok kez dedim bunu. Yıllar şey yani iki bin yirminin başından beri diyorum. İşte Covid'in çıktığından beri diyorum. Demeye de devam edeceğim ve eminim hep birlikte bunu demeye devam edeceğiz. yirmi dakikanın altında tutmaya çalışıyordum bunu. otuz dakika olmuş ama Royal Rumble bir sürü olay içerdiği için hepsiyle detaylı, hepsi hakkında olabildiğince detaylı konuşmak istedim. Bu kadardı arkadaşlar benim düşüncelerim. Sizin düşünceleriniz ne? Siz ne düşündünüz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Ee, onları bana söyleyebilirsiniz. Ee, ama şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Evet. Royal Rumble. Fena değildi. Ve Christian döndü oğlum. Christian.